Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl VPN'siz Roblox'a girilir onu göstereceğim. Şu an arkadaşlar ben uygulamamı yüklemiştim. Sizde aynı olsun diye sildim geri. Çünkü basacağınız gerekler tuşlar var. İlk önce Roblox'u yüklemek için APK Pro'yu indiriyorsunuz. Bunu indirmenin kolay bir yolu var. APK Pro'yu da indirmenize gerek olmayacak sanırım. Ben indirdiğim için göstermeyeceğim. Google'a giriyoruz. Chrome değil. İstersen Chrome'a girin, isterseniz buraya APK Pro'ya yazıyoruz. Bir de kayıt açık mı? He, çıkmış. Burada buna tıklıyoruz. Bakın. Ücretsiz çevrimiçi Among Us indiricisi ile Android ama APK indiricisi ile Android 10 Android indirin. Böyle bir diyecek. Ona tıklayın. Hadi tıkla tıkla tıkla. Buradan direkt siteye gireceksiniz zaten. Ya kayıt nereye gitti ya? He, gördüm. Şuraya basıyorsunuz. Arama çubuğuna basıyorsunuz. APK Pro'yu indirmenize gerek olmayacak dedim mesela. Buraya Roblox yazıyorsunuz. Bakın. Ay bir dakika, şunları hepsi. Roblox. Roblox yazacaksınız buraya. Size yazdığım gibi. Roblox yazdıktan sonra burada önünüze böyle bir şey gelecek. Karşınıza bunlar gelecek. Siteler gelecek. Aşağı ineceksiniz. Aşağı ineceksiniz. Sonra buna tıklayacaksınız. İndirdikten sonra yüklüyse devam edin. Yüklü değilse indirin. Oyun durdurup indirin, öyle devam ettirin. Sonra da bu sefer Play Store'a giriyoruz. Bakın anam, şu Play Store'a giriyoruz. Play Store'a. Play Store'a girdikten sonra Arama kısmına 1.1 neyse yazayım ya, böyle çizeyim. Arkadaşlar şöyle yazın. Benimle beraber karıştırmayın sayıları. 1.1.1 ay 1.1 ay 1. Bunu yazdıktan sonra aratıyorsunuz ve şunu yüklüyorsunuz. Hadi bakalım. Bunu yüklemeniz lazım. Hemen yüklendi benimki. Bakın yükleniyor diyor. Sonra açacaksınız bu uygulamayı. Bir dakika, şunu ben kaldım. İsterseniz buradan ana ekrandan şunu silebilirsiniz. Uygulamamıza girdiğimizde ileriye basın. Kabul ete basın. VPN profilini yükleye basın. Burada tamama basacaksınız ve burada böyle bir şey olacak. Buna basacaksınız. Bağlanılıyor diyecek. İlk önce biraz bekleyin arkadaş. Bağlandı dediğinizde %100 çalışıyor arkadaşlar. Şimdi Roblox'a gireceğiz. 4 dakika olmuş. Ne ara geçti ya? Roblox'a girelim. İşte arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olursanız teşekkür ederim. Hayallerinize ulaştırdım sizi. Bir like'ımı alırım ha. Yorumlarda oluyorsa teşekkür edin, sağ ol filan yazın. Bakın oyuna girdim. Kapatmayın sakın. Yoksa giremezsiniz. Brookhaven RP RP. RP mi? Buna ne deniliyor arkadaşlar ya? Şuna. Bir dakika. Oyunda bir şey göstereceğim. Şu RP'a ne deniliyor ya? RP mı deniliyor, RP mi deniliyor? Yazın bir yoruma. Arkadaşlar bu arada beni arkadaş listeye atabilirsiniz. Adım Ulas 123 Roblox.
Kapatıyorum. Şu bir şey değil arkadaşlar. Şurada böyle virüs logosu çıkacak ama bu bir şey değil. VPN bile değil arkadaşlar bu uygulama. VPN bile değil. Bakın çizeceğim. VPN değil. Arkadaşlar işte böyle. Videoyu beğenip abone olursanız çok teşekkür ederim. Eğer böyle Roblox oynadığımda video gelmesini istiyorsanız uzun videoya like atıp abone olun. Ya da isterseniz yoruma gelsin uzun video yazın. Kapatıyorum. Android telefonumda oldu. Mobilde olur belki, bilmiyorum. Ben bunları denedim. Annemin telefonu da Vivo ama denedim oldu. Bu da annem işte. Bu karakter annem. Sizde bu ekran çıkmayacak. Siz hesap oluşturacaksınız. Silmeyenler oluşturamayacak zaten. Böyle çıkacaktır. Hesap oluşturun, öyle gireceksiniz. Hadi bay bay. Bay bay. Roblox. Şuraya son ya bir dakika geçmeyin. Şuraya bir son kez Roblox yazayım. Roblox yazdık ve bay bay. Görüşürüz.